Sevgili canlar, bu yıl altmış ikincisi gerçekleşecek olan Hünkar Hacı Bektaş Veli'yi anma etkinlikleri on altı, on yedi, on sekiz Ağustos tarihlerinde gerçekleşecek. Bu tarihlerde Alevi kurumları ve Aleviler olarak on binlerce canımızla birlikte Hünkâr'ın huzurunda olmaya çalışıyoruz, hazırlanıyoruz. Bütün ısrarımıza ve çağrılarımıza rağmen Kültür Bakanlığı çatısı altında kurulan Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı ise bizim anma etkinliklerimize paralel olarak alternatif etkinlik koyma çabası içerisinde. on iki on üç Ağustos'a çağrı yaptıklarına dair duyumlar alıyoruz. Alevi kurumlarımızı ve Alevi canlarımızı uyarıyoruz. Aleviliğin altını boşaltmak, Aleviliği asimile etmek için çalışan bir asimilasyon merkezine dönüşen Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı'nın çağrılarına uymayınız. Buraya katılmayınız. Bizim anma etkinliklerimiz Serçeşme'mizde on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'tur. Ve altmış iki yıldır bu böyle devam etmektedir. Dolayısıyla hepinizi, cümlenizi, kurumlarımızı, Alevi canlarımızı ve Alevi dostlarını on altı Ağustos'ta gerçekleştireceğimiz, yani Hünkâr'ın huzurunda gerçekleştireceğimiz yürüyüşe davet etmek istiyorum. on altı, on yedi, on sekizde gerçekleşecek olan etkinliğimize tüm canlarımızı, Alevi kurumlarımızı davet ediyorum. Aşk ile.